Sevgili arkadaşlar merhaba. 9. sınıf 1. dönem matematik sorumluluk sınavı için bir hazırlık videosu hazırladım sizler için. Umarım faydalı olur arkadaşlar. 10 sorudan oluşan bir video. Sonuna kadar dinleyip istifade etmeniz dileğiyle diyelim ve birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Bir mantık sorusu. P veya R'nin değilinin değili ve Q denktir 1 olduğuna göre P, Q ve R önermelerinin doğruluk değerlerini sırasıyla bulunuz. Şimdi V önermesinde arkadaşlar doğruluk değeri 1 çıkıyorsa ne olması gerekiyordu? V ayracının ayırdığı her bir ifadenin doğruluk değerinin 1 olması lazımdı ki V'nin sonucu 1 olsun. Çarpma işlemi gibi de düşünebilirsiniz. 1 çarpı 1 1. Ancak bu durumda V'nin sonucu 1 geliyordu. O halde buradan Q'nun doğruluk değerini hemen söyleyebiliriz. Ne bulduk? 1. Peki P veya R'nin değilinin değili 1 ise P veya R'nin değilinin kendisi ne olacak arkadaşlar? 0 olacak. Yani şurası 0 olmalı ki değili, olumsuzu 1 olsun. Peki veya işleminde arkadaşlar sonucun 0 olabilmesi için veya'nın ayırdığı her bir önermenin 0 olması gerekiyordu. Aynı toplama işlemindeki gibi düşünüyorduk burada. 0 artı 0 ancak 0 olur. Demek ki buradan P'nin doğruluk değerinde 0 olduğunu söyleyebiliriz. R'nin değilinin doğruluk değeri 0 ise R'nin kendisinin doğruluk değeri de ne olacaktır? 1. O halde 0, 1, 1'dir doğruluk değerleri sırasıyla. İkinci sorumuz bir küme sorusu. A ve B kümeleri için 3 tane A fark B eşittir 2 tane B fark A'ya, o da eşittir A kesişim B olduğuna göre ve A birleşim B'de 33 olduğuna göre A kümesi kaç elemanlıdır? Arkadaşlar bu tarz soruları en pratik çözme yolu şema üzerinde göstermektir. Şöyle diyelim, A ve B kümelerinden, kesişimden, birleşimden söz ettiğine göre fark kümesi de var. Şöyle A ve B'yi içeren klasik bir şemamızı çizelim. Şimdi A fark B'nin 3 katı B fark A'nın 2 katına, o da A kesişim B'ye eşittir diyor. 3 ve 2'nin ortak katından yola çıkacak olursak arkadaşlar 6'dır. Şuraya 2K dersek 6K. B fark A'ya da 3K dersek 2 ile çarpıldığında 6K. O halde A kesişim B'de ne olmalıdır? 6K olmalıdır diyebiliriz. Şimdi bunları şemamızda yerine yazalım. A kesişim B şurasıydı arkadaşlar 6K. Şu gördüğümüz ortadaki yer, ikisinin kesiştiği alan. A fark B burasıdır arkadaşlar 2K'dır. B fark A da 3K şurası. A birleşim B buranın tamamı arkadaşlar. A birleşim B 33. Yani 2K artı 6K artı 3K 33'e eşit. Buradan K'yı çekebiliriz. 8K 11K 33 ise her tarafı 11'e bölersek arkadaşlar K değerini 3 buluruz. K değeri 3 ise bakın şurası ne gelecek? Renk değiştirerek gösterelim. 2K idi burası. K 3 ise burası 6.
6K olan şu bölme 18 olacak. 3K, K3 ise ne olur? 9. Bizden istediği şey A kümesi kaç elemanlıdır? Neresi A kümesi arkadaşlar? Şöyle kırmızıyla gösterelim. 6 ile 18'in toplamından A'nın eleman sayısı 24 olarak bulunmuş olur. Evet, devam edelim üçüncü sorumuzla. A ve B iki kümedir. A fark B 11, A kümesinin eleman sayısı B'nin eleman sayısının 3 katı, A kesişim B 1 olduğuna göre A birleşim B değeri kaçtır diye sorulmuş. Hemen bunu da böyle Venn şemasıyla gösterelim arkadaşlar. A kümesi, B kümesi bildiklerimizi yerine yazalım. A kesişim B 1, yani şurası 1 olacak. A fark B 11, burası arkadaşlar 11 olacak. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının 3 katı. Şuraya mesela A diyecek olursak arkadaşlar A'nın eleman sayısı kaç burada? 11 artı 1'den 14. Bu B'nin eleman sayısının 3 katı. B'nin eleman sayısı arkadaşlar şuranın tamamıdır. B'nin eleman sayısı yani A artı 1'dir. A artı 1'in 3 katı, B'nin eleman sayısının 3 katı kime eşit olacaktı? A'nın eleman sayısına, yani 11 artı 1'den 14 değil. Kaç orası arkadaşlar? Düzeltelim. 12. Şurası 12 olmuş olacak. Şöyle düzeltmiş olalım. Burası 12'ye eşitse 3 ile sadeleştirelim. Buradan A artı 1 4 gelir. A değeri 3 bulunur. A birleşim B'yi soruyor. Komple şurasını soruyor arkadaşlar. A'yı da 3 bulduğumuza göre A birleşim B 11 artı 1 artı 3. Yani ne gelecek? 15 gelecek sevgili arkadaşlar. Devam edelim dördüncü sorumuzla. 45 kişinin bulunduğu bir kafilede sadece Türkçe bilen 18, sadece Japonca bilen 15, Türkçe bilmeyen 22 kişi bulunduğuna göre bu dillerden her ikisini bilen kaç kişi vardır? Şimdi bilmeyenden söz ettiğine göre arkadaşlar burada evrensel küme çizmekte fayda var. Hepsini kapsayan bir evrensel kümemiz olsun. Türkçe ve Japonca içinde Venn şemamızı çizelim. Şimdi 45 kişinin bulunduğu bir kafilede şuraları harflendirelim arkadaşlar. A, B, C, K olsun. Sınıfın tamamı ya da kafilenin tamamı 45 kişi ise arkadaşlar o halde A artı B artı C artı K 45'tir diyebiliriz. Hepsi 45 kişi. Sadece Türkçe bilen 18 kişi. Kimlerdir sadece Türkçe bilenler? Şurası arkadaşlar A. A 18. Peki devam edelim. Sadece Japonca bilen 15 kişi. Onlar da şurası yani C 15'tir.
Peki Türkçe bilmeyen 22 kişi. Türkçenin dışında kalanlar 22 kişi. Şurada arkadaşlar T kümesinin dışında kalanlar kimler? C ve K. C ile K'nın toplamı da 22'ymiş. C'yi biliyoruz 15. O halde K ne olmalıdır? 22'den çıkarırsak 7. A'yı biliyoruz, C'yi biliyoruz, K'yı biliyoruz. Evet. Bu dillerden her ikisini bilen kaç kişi vardır? Yani kimi soruyor? Her ikisini bilen kesişimdir. Bize sorduğu şey B. Evet, kolaylıkla bulabiliriz arkadaşlar. A 18, B'yi bilmiyoruz. C 15, K da 7 ise arkadaşlar sonuç toplamları 45'e eşit. 18 artı 15'ten 33, 7 daha 40. B artı 40, 45 ise buradan B değeri 45'ten 40'ı çıkarırsak 5 bulunur. Zaten aradığımız şey de B idi. Her ikisini birden bilenlerde. Devam edelim 5. sorumuzla. 8, 1, A, B, 4, 5 basamaklı sayısı 3'e tam bölündüğüne göre A artı B'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar 3'e tam bölünebilme kuralını bilmemiz lazım. Neydi? Rakamlar toplamı 3'ün katı olmalıydı. O halde 8, 1, A, B, 4 toplamı 3'ün katı olmalı. Toplayalım arkadaşlar bildiklerimizi. 8, 1 daha 9, 9, 4 daha 13, 13 artı A artı B 3'ün katı olacak şekilde A artı B'nin alabileceği kaç farklı değer var diye soruluyor. Şimdi 13'e kaç eklesek 3'ün katını buluruz. 1 eklesek 14, 3'e tam bölünmez. 2 eklesek 15, 3'ün katıdır. 3 eklesek 16 olmaz. 4 eklesek 17 olmaz. 5 eklesek arkadaşlar 18, 13 artı 5'ten 18 3'ün katıdır. Bakın 3'er 3'er artıyor. O halde A artı B 8 olabilir. 3 artırırsak 11 olabilir arkadaşlar. Şöyle yazayım. 3 artırırsak 14 olabilir. 2 tane rakamın toplamı 14 olabilir mi? Olabilir. 3 artırırsak 17 olabilir. Biri 9, biri 8 mesela olabilir. 3 artırsak 20 olur ki burada duralım. A artı B iki rakamın toplamı 20 olamaz. En büyük rakamımız 9'du malum. O yüzden A artı B'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı 1, 2 sayısı değil toplamlarını istiyor. O halde bunların toplamlarını bulalım. 11 ile 18'i toplarsak, 11 ile 8'i toplarsak 19, 5 ile toplarsak 24, 2 ile topladık 26, 14 daha 40, 17 daha 57 olur sorumuzun cevabı arkadaşlar. Devam edelim 6. sorumuzla.
2A 3B 4 basamaklı sayısı 36'ya tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Arkadaşlar genelde müfredatta biz 2'ye bölünebilme, 3'e, 4'e, 5'e, 6'ya, 7'ye, 8'e, 9'a, 10'a, 11'e bölünebilmeden bahsederiz. Şimdi 36'ya tam bölünüyorsa arkadaşlar bunun asal çarpanlarına da tam bölünmesi gerekir deriz. 36'nın aralarında asal çarpanları 4 ve 9'dur. Yani 36'ya tam bölünebilen bir sayı hem 4'e tam bölünmeli hem de 9'a tam bölünebilmelidir. Şimdi bakalım 2A 3B sayımız 4'e tam bölünüyorsa arkadaşlar kural şu. Son iki basamak 4'ün katı olmalı. O halde şu 3B'nin 4'ün katı olabilmesi için mesela B 0 olsa 34'e tam bölünmez. 4'ün katı değil. Ne olursa 32 olursa 4 artıralım 36 olursa 4 artırırsak 40 olur ki burası 3B olduğu için o olmaz. Demek ki B 2 ve 6 olabilir. Şimdi B'nin 2 değeri için A'ya ulaşmaya çalışalım. B 2 olursa sayımız 2A 3 2. 9'a tam bölünebilme kuralımız neydi arkadaşlar? Rakamlar toplamı 9'un katı olmalıydı. Rakamları toplarsak 2, 3, 2, A. Bunun 9'un katı olması için acaba A'nın yerine ne yazabiliriz bakalım. 2 artı 3, 5, 2 daha 7. 7 artı A'nın 9'un katı olabilmesi için arkadaşlar A'ya 2 verebiliriz. Ne yapar? 9. 9'un 2 katı 18'dir. A'ya 11 vermek gerekir ki burada A bir rakam olduğu için 11 olamaz. Buradan A değeri 2 geliyor. B 2 iken A da 2. Peki bir de B'yi 6 olarak burada bulmuştuk. B 6 olursa arkadaşlar o zaman 2A 3 6 sayımız olacak. Bunun rakamlarını toplarsak 2 artı 3 5, 6 daha 11, 11 artı A'nın 9'un katı olması lazım. A'ya kaç verebiliriz? 7 verirsek 18 9'un katıdır diyebiliriz arkadaşlar. 18'den sonra 27 var. 27 olabilmesi için A'nın 16 olması lazım ki bir rakam olacağı için olmaz. Buradan da A değeri 7 bulunur. A'nın alabileceği iki tane farklı değer vardır deriz. Gelelim 7. sorumuza. Eni 20 metre, boyu 48 metre olan dikdörtgen biçimindeki bir bahçenin etrafına eşit aralıklarla gül dikilecektir. Buna göre bu işlem için köşelere de gül dikilmek koşuluyla en az kaç gül gerekir? Temel bir OBEP-OKEK sorusu arkadaşlar. Yani ben sizin hocanız olmuş olsam bu tarz bir soruyu muhakkak sorumluluk sınavında sorarım. Çünkü konuyu anlayıp anlamadığınıza yardımcı olacak bir örnektir, temel bir örnektir. Eni 20 metre, boyu 48 metre olan dikdörtgen biçimindeki bahçemizi şöyle tasvir edelim. Eşit aralıklarla gül dikilecek. Bu işlem için köşelere de gül dikmek koşuluyla en az kaç gül gerekir? Şimdi düşünelim arkadaşlar. Diyelim bir gül buraya diktik.
Bir tane gül buraya diktik. Güller arasındaki mesafenin eşit olmasını istiyor zaten. Peki en az sayıda gül dikmek için mantıken ne olması gerekiyor arkadaşlar? Güller arasındaki mesafenin mümkün olduğunca büyük olması gerekiyor. Bahçenin hem boyuna hem enine eşit aralıklarla mümkün olduğunca büyük aralıklarla gül dikeceğimize göre bu aralık uzunluğu arkadaşlar hem 48'i bölmeli hem de 20'yi bölmeli. Mümkün olduğunca da büyük olması gerektiği için ikisini birden bölen en büyük sayı olmalı. Yani EBOB 48 ve 20 bize neyi verecek? Güller arasındaki mesafe. Güller arasındaki mesafeyi verecek arkadaşlar. Hem büyük, en büyük olacak hem de ikisini birden bölecek. 48 ve 20'nin EBOB'unda 20'yi 48'e bölelim. Pratik olarak şöyle yapalım. 4 ile sadeleştirirsek 5, 4 ile sadeleştirirsek 12. EBOB arkadaşlar 20 bölü 5'ten ya da 48 bölü 12'den kaç bulunacak? EBOB'ları 4. Her ikisini birden bölen en büyük sayımız kaç olur? 4. Diğer yöntemle de yapabilirsiniz. Yani 48, 20, kenarına çizgi çekiyoruz. 24, 10. İkisini birden böldü 2. 2'ye böldük 12, 5. İkisini birden böldü alıyoruz. Ondan sonra zaten her ikisini birden bölen sayı yok. 2 çarpı 2'den EBOB yine 4 bulunabilir. Peki kaç tane gül gereklidir? Arkadaşlar mantığımız şu şekilde işliyor bu tip sorularda. Bahçenin çevresine gülleri dikecektik. O halde büyüğün çevresi bölü küçükler arasındaki mesafe bize gül sayısını verecek. Gül sayısı, büyüğün çevresi. Büyük bir dikdörtgen olduğu için uzun kenarla kısa kenarı toplar 2 ile çarparsam çevresini bulurum. Peki güller arasındaki mesafeyi kaç bulduk? 4. O halde 68 çarpı 2 bölü 4. Şöyle 2 ile sadeleştirelim. 2 ile 68 ile sadeleştirirsek arkadaşlar bakın 39 tane en az gül dikmek gerekiyormuş. Daha doğrusu bu kadar gül gerekiyormuş. Evet, 8. sorumuza bakalım. Evet, bu da mesela sınav sorusu olabilecek tarzda bir soru. A ve B reel sayı olmak üzere bir basit eşitsizlik sorusu. A eksi 2 ile 7 aralığında A eksi 3 B 7 ise B'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar burada çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. A ve B birer reel sayı diyorsa veya burada hiçbir şey yazmıyorsa arkadaşlar reel sayı olduğunu düşüneceğiz. O zaman biz asla sayısal değer denemiyoruz. Ne yapıyoruz? Aralık üzerinden işlem yapıyoruz. Aralığımız eksi 2 küçük A küçük 7. Şimdi A eksi 3 B 7 ise B'nin alabileceği değerler soruluyor. Bu denklemde arkadaşlar B'yi çekersek A türünden bulmuş oluruz. A eksi 3B eşittir 7'de B'yi yalnız bırakalım. Buradan A eksi 7, bunu bu tarafa attık. Eksi 3B'yi bu tarafa atalım. 3B.
Her tarafı arkadaşlar 3'e bölecek olursak a eksi 7 bölü 3 neye eşit olur? B'ye eşit olur. Peki B'ye ulaşabilmek için demek ki a eksi 7 bölü 3'ü görmeliyiz. Şimdi a'nın aralığı eksi 2 ile 7 aralığıydı. A eksi 7. Her taraftan 7 çıkaralım. Eksi 2'den 7 çıkarırsam eksi 9. A'dan 7 çıkardım, a eksi 7. 7'den 7 çıkardım, 0. Her tarafı 3'e bölüyoruz. Pozitif bir sayıya böldüğümüz için eşitsizliğimiz bozulmuyor. Negatif sayıya bölseydik ters çevirecektik eşitsizliği. Sadeleştirelim. Eksi 3, a eksi 7 bölü 3, 0 3'e bölersek 0. Peki a eksi 7 bölü 3'ü oluşturduk. A eksi 7 bölü 3 kime eşitti arkadaşlar? B'ye. İşte B'nin aralığını bulduk. Eksi 3 ile 0 aralığındadır. B'nin alabileceği en büyük tam sayı 0'dan küçük olacak arkadaşlar. 0'dan küçük en büyük tam sayı ne olur? Eksi 1 olur cevabımız. Gelelim 9. sorumuza. Arkadaşlar 9. sorumuzda bir denklem çözme sorusu. Evet, verilen denkleme göre x kaçtır? Şimdi rasyonel ifadeler var. Hemen aklımıza payda eşitlemek gelecek. Eşitliğin bu tarafında arkadaşlar ikisinin de paydası 3. O yüzden hemen toplama işlemini yapalım. 2x artı 1 bölü 3. Diğer tarafta arkadaşlar bunun altında gizli bir 1 olduğunu düşünüp payda eşitlersek 6x artı x eksi 1 bölü ortak payda nedir? 6. Şimdi bir adım daha ileri gidebiliriz. Her ikisinin paydasını da eşitlersek eşitliklerin altını görmezden gelebiliriz. 2 ile burayı genişletirsek arkadaşlar 2 ile 2x artı 1'i çarparsak 4x artı 2 bölü 6, 7x şurası eksi 1 bölü 6. Artık paydalar da eşit. Bunları görmezden gelebiliriz. 4x artı 2 7x eksi 1'e eşit. X'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Genelde küçüğü büyüğün yanına gönderiyoruz. 7x'ten 4x'i çıkardık. Eksi 1 öbür tarafa atarsak 2 artı 1 olacak. Yani 3. 7x 4x daha 3x 3'e eşitse her tarafı 3'e bölersek arkadaşlar buradan x değeri 1 bulunur. 10. ve son sorumuz arkadaşlar bir mutlak değerli denklem sorusu. Eşitliği sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Evet, bakacak olursak şimdi iç içe geçmiş iki tane mutlak değerli ifade var. Önce şu dıştakini kullanalım.
Bir mutlak değerin sonucu herhangi bir sayı eşitse içerisi bunun bir artılısına bir de eksilisine eşittir. Yani mutlak 2x eksi 1 artı 3 bir 6'ya eşittir. Bir de mutlak 2x eksi 1 artı 3 eksi 6'ya eşittir. Şimdi burayı çözecek olursak 6'nın yanına 3'ü gönderdiğimizde mutlak 2x eksi 1 6'dan 3 çıkardık 3'e eşit. Peki önümüze bir tane daha mutlak değerli denklem gelmiş oldu arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Evet, buradan ne yapacağız? Şöyle 2x eksi 1 mutlak değeri 3'e eşitse 2x eksi 1 ya 3'e eşittir ya da eksi 3'e eşittir. Bu iki denklemi çözersek eksi 1'i diğer tarafa atarsak 3 ile topladığımızda 4. 2x 4'tür. Her tarafı 2'ye bölersek buradan x 2 gelir. Aynı şekilde bu denklemi çözersek 2x eksi 1 eşittir eksi 2 olacak. Artı 1'i diğer tarafa attığımızda. Eksi 1'i artı 1 olarak attığımızda arkadaşlar. Buradan x değeri de eksi 1 bulunur. İki tane x değerimiz var. Peki devam ediyoruz. Bir tane daha denklemimiz vardı. O da şuradaydı arkadaşlar. Bu denklemi bir inceleyelim. Burada artı 3'ü diğer tarafa atarsak mutlak değer 2x eksi 1 eksi 6 eksi 3 daha eksi 9 olur. Mutlak değerli hiçbir denklemin sonucu negatif bir sonuca eşit olmaz. Mutlak değerin sonucu. Demek ki buradan kök gelmez arkadaşlar. Bu eşitliği sağlayan x değerleri 2 ve eksi 1'dir. 2 ile eksi 1'in toplamından da sonuç 1 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.